Merhaba sevgili izleyenlerim. Birazdan size C vitamini ile ilgili şahane bir YouTube videosu bilgilendirmesi geliyor. C vitamini bizim çok önem verdiğimiz bir vitamin, biz beslenme uzmanlarının. Ama son zamanlarda yıldızı iyicene parladı. Bağışıklık sistemimizi desteklemekle kalmaz, C vitamini neler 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 yapar. Peki ne kadar alınmalı? Nasıl tüketmeliyiz? Nelerde var gibi sorularınızın cevapları için bu videoyu çektim. Aynı zamanda C vitaminini doğru tükettiğinizde kilo vermenize de yardımcı olan bir vitamin. Birazdan başlıyoruz YouTube kanalımızda yayınlanacak olan videomuza. Ama kanalımıza abone olmayı, çıngırağımızı da işaretlemeyi unutmuyorsunuz değil mi? Hoşça kalın, başlıyoruz. Merhaba sevgili izleyenlerim. C vitamini ile ilgili size şimdi kanıtlanmış 7 önemli faydasını açıklayacağım ama C vitamininin bir kısaca bilgilendirmesini vermek istiyorum. C vitamini suda eriyen bir vitamindir ve vücudumuzda üretilmez. Vücudumuzda üretilmediği için dışarıdan almamız gerekir. Dışarıdan almamız gereken bu vitaminin vücudumuzda depolanma olasılığı yoktur. Şöyle rivayetler duyuyorum etraftan. Fazla C vitamini alırsanız işte kanser olursunuz. C vitamininin fazlası vücut böbreklerinizde taşlara neden olur. Şimdi C vitamini vücudumuzda depolanmayan bir vitamin olduğu için kullanılması gerektiği kadar kullanılır, yapması gereken görevleri yapar ve daha fazlası idrarla vücudumuzdan atılır. Peki nerelerde vardır C vitamini? Mesela en fazla kuşburnunda vardır C vitamini, maydanozda vardır, çilekte vardır, kivide vardır, bütün narenciyelerde vardır, brokolide vardır. C vitamininde ilk aklımıza gelen şey çocukluğumuzdan bugüne nedir? Portakal, limon. O ekşi tadın içeriğindeki o askorbik asit hemen size C vitaminini hatırlatır. İşte çileğin içindeki o ekşilikten de kaynaklı, kuşburnunun içindeki ekşilikten de kaynaklı. Bunların hepsi ciddi C vitamini kaynaklarıdır. Kivi de bunlardan bir tanesidir. Sebzelerde de maydanoz, brokoli, kara lahana, ıspanak gibi sebzelerin C vitamini kaynakları olduğunu unutmayın. Peki kadınlarda ve erkeklerde günlük tavsiye edilen miktar ne kadardır? Kadınlarda 75 mg, erkeklerde de 90 mg C vitaminidir. Şimdi biz biliyoruz ki Bir günlük gıdalarla C vitaminini almak en ideali. Ancak C vitamininin şöyle bir dezavantajı vardır. Limonu kestiniz, 2-3 saniye içinde C vitamini hemen havayla aktive olduğunda ne yazık ki bize sağlayacağı etkisini yok eder. Veya sıcak bir bardak çayın içine ben limon sıkayım da işte C vitamini alayım dediniz. Ya da anneniz size iyilik olsun diye akşamdan portakallarınızı sıkıp sabah size o portakal suyunu faydalı diye içirmeye kalktı. Sadece posa içersiniz, sadece tat farkı yaşarsınız. Bunların hiçbirisi C vitamini kaynağı olmaz beslenmenizde. Peki ne yapmanız lazım? C vitamini sıcakla bir kere temas ettirmemeniz lazım. Ve tam tüketeceğiniz zaman, örneğin salatayı tam yiyeceğiniz zaman salataya sıkıp o şekilde tüketmeniz lazım. Onu eğer almak istiyorsanız oda ısısında bir suyun içine ya dilim olarak koymalı ya da çok az oraya sıkmalısınız. Dolayısıyla C vitamininin havayla ve çok çabuk hava temasıyla yok olduğunu da unutmayıp tam tüketeceğiniz anda hayatınıza almanız, beslenmenize almanız en önemlisidir. Peki C vitamininin kanıtlanmış 7 önemli faydasından bahsetmek istiyorum. Bir tanesi kronik hastalık riskini azaltabilir. Hepimiz korona korkusuyla en çok hangi iki vitamin ve minerali aldık? Bir tanesi C vitaminiydi, diğeri neydi? Çinkoydu. Çünkü bunların ikisinin de bağışıklık sistemimiz için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ne yapıyor C vitamini? C vitamini o kadar önemli bir antioksidan ki vücudumuzda herhangi bir nedenle oluşacak oksidatif strese karşı, yani vücutta oluşmuş yanlış bir yapılanma, dışarıdan gelen serbest radikallerin oluşturduğu ve vücudumuzu zarar vermeye yönelik yanlış bir yapılanmaya karşı en önemli savaşan askerlerimizden bir tanesi. Ve biliyoruz ki araştırmalar gösteriyor ki biz eğer almamız gerekenin bir miktar üstünde, %10-15 üstünde C vitamini tükettiğimizde kandaki antioksidanlarımız %30 seviyede daha fazla artıyor ve bu da vücudun doğal savunma ve enflamasyonla uğraşma riskin yetisini daha da yükseltiyor. Birincisi kronik hastalıklarla ciddi anlamda antioksidan seviyemizi arttırdığı için C vitamini savaşıyor. İkincisi yüksek tansiyon yönetimine yardımcı oluyor. Şimdi ülkemizdeki her 3 kişiden birisinde ne yazık ki yüksek tansiyon var. Yüksek tansiyon ne? Kanımızdaki, damarlarımızdaki kan debimizin, akış debimizin değişkenliği. Bazen çok hızlanıyor, bazen yavaşlıyor. Bu da insanların hem damarlarının hem de o damarların gittiği sistemlerin yıpranmasına neden oluyor. Peki C vitamini ne yapıyor? C vitamini İki grup arasında çalışılmış. Bir gruba C vitamini vermişler. Bunların tansiyonları var, yüksek tansiyonları var. Bir grubun yine C vitamini vermişler. Hiç tansiyon vesairesi yok. Tansiyon olmayan grupta hep stabil tutmuş C vitamini alan kişilerin tansiyon seviyeleri. 12-8 hep 12-8 devam etmiş. Tansiyonu olmayan kişilerin de zaman zaman normal level'lar içinde tansiyonları gider gelir. Yüksek tansiyon olan kişilerde ilk hafta çok etki görülmemekle birlikte ikinci haftadan itibaren tansiyonlarını düşürmüş ve stabilitede kalmalarını sağlamış. Bu önemli bir bilgi. Bir de ayrıca 29 insan çalışması üzerinde yapılan bir C vitamininde sistolik basıncı 3.8 mg, düşük kan basıncı da 1,5 mg düşürdüğü gözlemlenmiş yine C vitamini. Şimdi C vitamininin kan basıncı ile ilgili verileri umut verici olsa da biz C vitamininin alımını yüksek tansiyon hastalarına öneriyoruz. Ama bunu yaparlarken sporlarını, beslenmelerindeki tuza dikkatlerini, su içmelerini de eksik etmemelerini üstüne basa basa yine vurguluyoruz. Bir başkası kalp hastalığı riskini azaltabilir. Şimdi kalp hastalığı dünya çapında birinci ölüm nedenlerinden birisi biliyorsunuz. En başta gelen ölüm nedeni. Yüksek tansiyon, trigliserit, düşük HDL yani iyi huylu kolesterol, yüksek LDL kötü huylu kolesterol düzeyleri kalp hastalığı riskini en çok arttıran olgular. Buna fibrinojen, homosistein, sensitif CRP dediğimiz diğer bulgulardaki olumsuzluklar da artık günümüze eklenmeye başladı. Şimdi bunu izninizle okumak istiyorum. Çünkü bu yapılan bilimsel bir çalışma. C vitamini kalp hastalıklarıyla nasıl tedavi edici olduğunu gösteren veriler var. 293.172 katılımcıyla 9 çalışmanın analizi 10 yıl sonra günde en az 700 mg C vitamini alan kişilerin C vitamini takviyesi almayanlara göre kalp hastalığı riskinin %25 daha düşük olduğunu gösteriyor. İlginç bir şekilde 15 çalışmanın bir başka analizde C vitaminini takviyelerle değil gıdalarla tüketmenin de düşük kalp hastalığı riskini doğru orantılı bağlantılı olduğunu gösteriyor. O zaman diyor ki bilim adamları, biz C vitamini verdik. Bu biraz önce saydığım yüksek trigliserit, düşük HDL, yüksek LDL, kalp damar hastalıkları ile ilgili diğer kolesterol, yüksek kolesterol gibi bulgularda C vitaminini arttırmak pozitif sonuçlar verse de sadece bu önemli değil, beslenmelerini ve spora da aman ihmal etmesinler diyor. Kısacası günde en az 500 mg C vitamini alındığında kalp hastalığı riskini azalttığımızı, bununla birlikte C vitamininden zengin bir diyet tüketmenin de bu riskin azaltılmasını desteklediği, eğer kişi yaşam tarzında spora, Ve doğru beslenmeye de değer veriyorsa fevkalade destek aldığını da biliyoruz. Dördüncüsü, bu önemli benim için, kan ürik asit düzeylerini düşürmekte C vitamini takviyesi etkili. Şimdi ürik asit yükseldiğinde gut hastalığı dediğimiz çok sancılı, çok ağrılı, rahatsız edici bir hastalık var. Eklemlerde yerleşiyor özellikle pürin. Ve bizim ülkemizde de Türkiye'de yaklaşık %3'ünü etkileyen bir hastalık bu hastalık. İnanılmaz derecede ağrılı, eklemlerin özellikle de ayak baş parmağının iltihaplanmasını içeren bir rahatsızlık. Ve kanda çok fazla ürik asit olduğunda ortaya çıkıyor. Şimdi C vitamini ile ilgili ve ürik asit arasındaki ilişkiyle ilgili bir araştırma yapılmış. Deniyor ki 1387 erkeği içeren bir araştırmada en fazla C vitamini tüketenlerin en az tüketenlere göre kandaki ürik asit seviyelerinin önemli ölçüde daha düşük olduğu bulundu. Yani C vitamininin ürik asidi düşürdüğü gözlemlendi. Ve C vitamini açısından zengin gıdalar ve takviyelerle ürik asit yüksekliği tedavisi gören kişiler desteklendiğinde tedavileri daha kolay ve olumlu şekilde sonuçlandı. Evet, gelelim beşincisi. Demir eksikliği anemisini engellemeye yardımcı olur. Biz biliyoruz ki demir bağlama kapasitesi diye nitelendirdiğimiz ve demirin depolanmasına yardımcı olan en önemli unsurlardan bir tanesinin işlemesi C vitamini aktivasyonu ile oluşuyor. Demir vücutta çeşitli işlevleri olan önemli bir mikrobesin. Biz bu mikrobesini kırmızı kan hücreleri yapmak için kullanıyoruz ve vücutta bu kırmızı kan hücreleri de vücutta oksijen taşımakla görevli biliyorsunuz. Yani hemoglobin dediğimiz hadise demir kaynaklı. C vitamini takviyeleri diyetteki demirin emilimini iyileştirmeye yardımcı oluyor ve biz hep demir eksikliği olan kişilerde demir takviyesi aldıkları zaman bunu C vitamini desteğiyle almalarını demir eksikliklerini gidermede çok yardımcı olduğu ile ilgili vurgularımızı tekrarlıyoruz. Aslında sadece 100 mg C vitamini tüketmek demir emilimini %67 oranında arttırıyor. Sonuç olarak diyoruz ki C vitamini demir eksikliğine yatkın kişilerde anemi riskini azaltmaya yardımcı olan önemli bir vitamindir. Gelelim ilk başta söylediğimizi, yani kronik hastalıklara karşı riskimizi azaltır, bağışıklığa indirgeyelim. Bağışıklık riskimizi ciddi anlamda azaltıyor ve bağışıklığımızı arttırıyor. Bağışıklık düşme riskimizi azaltıyor ve bağışıklığımızı arttırıyor. İnsanların C vitamini takviyesi alanlarla almayanlar arasında yapılan bir bilimsel araştırmada Alanların bağışıklıklarının çok daha yükseldiği ve diğerlerine nazaran %25 oranında daha az hastalandıklarını, yani ise 4 kişiden biri C vitamini aldığı için daha az hastalandığı gözlemleniyor. Çünkü C vitamini beyaz kan hücrelerini serbest radikaller gibi potansiyel olarak zararlı moleküllerden koruyor. Yani C vitamini biliyorsunuz oksijen taşımada da biraz önce anlattığım gibi hemoglobini doğru şekilde oluşmasında da etken. Aynı zamanda da beyaz kan hücrelerinin serbest radikallerin savaşına karşı önüne kalkan gibi geçerek de etken oluyor. Yani çok değerli bir vitamin. Hep söylüyorduk yıllardır ama nihayet anlaşıldı C vitamininin değeri. Bir de şöyle bir çalışma var. C vitamini cildin savunma sisteminin önemli bir parçası. Aktif olarak ciltte taşınıyor. Burada bir antioksidan görevi olarak görüyor. Biliyorsunuz cildimiz de bizim dışarıdan gelen serbest radikallere karşı bizim en önemli koruyucularımızdan biri. Onun için cildimiz için de C vitamini çok değerli. Cildin bariyerlerini güçlendirerek dışarıdan gelen etkenlere karşı bizi koruyor. Mesela düşük C vitamini olan kişilerde pnömoni dediğimiz akciğer hastalıkları daha sık gözlemlenebiliyor. Şöyle söyleyelim o zaman C vitamini ile ilgili özetimizi, bağışıklık sistemimizi güçlendirir konusundaki özetimizi yine benim notlarımdan şöyle vurgulayabilirim. Beyaz kan hücrelerinin daha etkili çalışmasına yardımcı olarak, cildinizin de savunma sistemine destek olarak, yaralarımızın da daha iyi hızlı iyileşmesine yardımcı olarak bağışıklığımızı arttıran bir özelliği de var C vitaminimiz. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi, son yıllarda bulunan özelliklerinden bir tanesi, C vitamini hafızamızı güçlendiriyor sevgili izleyenler. Demans olan kişilere belli aralıklarla, demans başlangıcı olan kişilere belli aralıklarla C vitamini verildiğinde gerileme ya da durma görülüyor demansta. Bu önemli bir bilgi. Dünya çapında 35 milyondan fazla insanda ne yazık ki demans ve Alzheimer başlangıcı var. Çalışmalar beyin, omurga ve sinirlerin, yani tamamen merkezi sinir sistemi olarak bilinen noktanın yakınındaki oksidatif stresin de demansı ve Alzheimer'ı hızlandırdığı konusunda bize bilgiler veriyor. İşte düzenli olarak belli bir yaş diliminden sonra hayatında C vitamini alan kişilerin bu konuda da pozitif yönde iyileşme gösterdiği gözlemleniyor. Ayrıca ister bunu yiyeceklerle alsınlar, isterse takviyelerle alsınlar, sonuç hep pozitif yönde oluyor.
Gelin şu anlattıklarımın bir özetini size vurgulayayım. C vitamini suda eriyen, kadınlarda 75 mg, erkeklerde 90 mg günde alınması gereken, meyvelerde ve sebzelerde bulunan, çok çabuk erozyona uğrayarak hayatımıza hemen almamız gereken bir vitamindir. Kronik hastalıkların iyileştirilmesinden kalp damar hastalıklarına, demansın gerilenmesinden bağışıklık sistemimizin güçlendirilmesine, ürik asitin düşürülmesinden cildimizin iyileştirilmesine kadar bir sürü faydası olan C vitaminini ister beslenmenizde yiyeceklerle, isterseniz de doğru takviyelerle hayatınıza sokmanızı öneriyorum. C vitamininin fazlalığı vücudumuzda depolanmaz. Çünkü suda eriyen bir vitamindir ve vücudumuzdan atılan bir vitamindir. Onun için bu konuda da korkmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Mutlu, güneşli, bol C vitaminli günlere.